Taha Ün'ün karısı. Ali'cim yürü. En önemlisi bu. Taha Ün'ün karısı. Taha Ün'ün karısı Cumhuriyet Halk Partisi sıralarından milletvekili. Emine Erdoğan'ın eski özel kalem müdürü Sema Silkin Ün, CHP Denizli 3. sıradan milletvekili aday listesine girdi. Sağlam irade rumuzlu Aktrol olarak adlandırılan Taha Ün'ün eşi. Taha Ün Türkiye'deki ilk troll organizasyonunun başı. Hangi partiden giriyor? CHP sıralarından ama hangi partiden giriyor ona da bakalım. Bakın gelecek. Peki size bir soru. Bu soruyu sorun arkadaşlar. Taha Ün'ün, bakın Taha Ün'ün, Davutoğlu'nun danışmanı olan Taha Ün'ün, Davutoğlu'nun şikayetçi olduğu troll ordusunu kuran ve onun başını çeken kişi miydi? Bir, Taha Ün, Davutoğlu adına troll ordusu koydu. Medyada bize hedef aldı. Taha Ün, Davutoğlu adına Türkiye'de, hani şimdi söylüyor ya Fahrettin Altun bilmem ne, ilk organizasyonu yapan, bakın ilk organizasyonu bakan o. Bakın Sünni olsun, çamurdan olsun. Alevi Kılıçdaroğlu'na dayattıklarına bak. Husilere karşı Suud ordusunu destekliyorum. Vurdukları isabet etsin inşallah. Yani bu adam Davutoğlu'nun Sivas'ın yollarına, bu ne? Sivas'ta ne olmuştu? Alevileri, aydınları yaktılar. Madımak'ın yıl dönümü. Ya Sayın Kılıçdaroğlu, aklınızı mı kaçırdınız ya? Alevileri yaktılar. Sivas'ta. Aydınları yaktılar. Sivas'ta. Taha Ün, troll ordusu başı. Alevi düşmanı. Buyurun. Kimse ama hiç kimse kendine edilen küfrü sineye çekmek zorunda değil. Küfrü eden dayağını yer, net. Tekmeleyen kim? Tekmeleyen kim? Buyurun. Sayın Kılıçdaroğlu'na bunu sormayacak mıyız? Bugün susalım zamanı değil. Ya kardeşim, onun zamanı değil, bunun zamanı değil. Biliyoruz Yusuf Yerkel'i. Şimdi de diplomat ya da büyükelçi neyse. Buyurun. Dünya tarihi boyunca PKK'lılarla sağlıklı ve sürdürülebilir iletişim kurmayı başarabilen tek nesne hey gidi 90'lar. Yani yine Toroslar, beyaz Toroslar gelecek.
Arkadaşlar, ben soruyorum. Emine Erdoğan'ın özel kalemi ve Babacan'ın özel trolü, pardon Davutoğlu'nun özel trolü ve bunları söyleyen, Alevi katliamını, Aydın katliamını onaylayan falan. Şimdi size asıl bombayı söyleyeceğim. Niye Halk TV'ye sinirleniyorum? Çok başarılı bir genç arkadaşım. Çok başarılı bir genç arkadaşım. İsmini izin almadığım için söylemeyeyim. Cumhuriyet'ten Halk TV'ye geçen bir genç arkadaşım bir haber yapıyor. Haber ilk troll ordusunu kuranın Davutoğlu olduğu yönünde. Trolü de getiriyor. İsmini vermeyeyim yine. Bakınız isterseniz o zaman. Halk TV'nin bundan önceki genel yayın yönetmeni Davutoğlu'na zarar geleceği için haberi engelliyor. Daha önce o zaman deşifre edeceklerdi. Bana diyorlar ki Halk TV fafa. Al. Birinci derecede sansür. Haber doğru. Haber gerçek. Haberi yapan aslanlar bir genç kadın gazeteci. Yani tıpkı İsmail Küçükkaya'nın Beşli Çete'yle 2 hafta önce yemek yediği ve orada her türlü üç kağıdı döndürdüğündeki gibi burada da bu mesele ortaya çıkıyor ama ne? Üstü örtülüyor. Yazın kenara atın. Neden komünistiz? Bundan dolayı komünistiz.